Evet. Yavaş yavaş şeye geçelim. Gurdjieff ve Enneagram. Bununla alakalı daha uzun bir video var ama burayı o yüzden hızlı geçeceğim. YouTube'da kanalımda bulabilirsiniz ama açıkçası bu seriyi Enneagram ve 4. yolu kullanmak lazım. George Gurdjieff çok önemli. Özellikle ezoterizmle ilgileniyorsanız mutlaka mutlaka bilmek lazım. Kars doğumlu, 1877, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasına yakın zaman olan dönemde ve daha çok erken yaşlarda ben ne için yaşıyorum, kimim, ne için varım büyük sorularla başlıyor. Fakat hiçbir şekilde istediği cevapları alamıyor. Kars'ta eskiden İpek Yolu'nun geçiş noktalarında olduğu için orada çok fazla külliyat var. Fakat yine de kendisi tatmin olmuyor ve Gerçeği Arayanlar isimli bir ekip kuruyor. 5'i kadın, 16'sı erkek, 21 kişi. Bunlar diyorlar ki biz dağılacağız, yılda bir toplanacağız. Yani dünyanın her yerine dağılıyorlar. Latin Amerika'ya kadar. Düşünsenize 1877 gitmek, gelmek zor. İnternet, e-mail yok. Ve bunlar belli zamanlar toplanıp ellerindeki bilgileri paylaşarak hani 21 kişilik hızda ilerleyelim diyorlar. Fakat bunların çoğu ölüyor ediyor ve gerçekten bu hakikati arayış yavaş yavaş sekteye uğramaya başlıyor. Çünkü çok zorlu sınavlar var ve bu çok zorlu sınavlarla beraber insanlar dediğim gibi hani Osmanlı'nın bitiş zamanı zaten oradan çıkmak, tekrar o bölgeye gelmek, İngilizlerin o bölgede faaliyetleri, o kadar çok şey var ki dünyada da birçok yerde güvenli değil. O yüzden de sekteye uğruyor. Bu bitmeyen arayışta özellikle dünyanın birçok noktasına gidiyorlar. İşte Tibet'e kadar, Fas'a kadar, Latin Amerika'ya kadar gittikleri söyleniyor. Hani Orta Doğu, Mısır'a zaten gitmişler, Asya gitmişler de Latin Amerika'ya kadar gittiğini söyleniyor. Yine dediğim gibi 1878. Gurdjieff ve arkadaşı Irak sınırında Irak'a gidiyorlar. Çünkü duyuyorlar ki orada bazı eski kadim medeniyetlerden kalmış bir şeyler olabilir. Fakat arkadaşını örümcek ısırınca kalıyorlar bir rahibin evinde. Şans işte. Rahip onlara çok eski haritalardan bahsediyor. Bir Rus'un o haritaları sorduğunu ama göstermediğini falan anlatıyor. Ki öyle haritalar bunlar ki işte Charles Hapgood falan bunları toplamaya çalışıyor dünyada. 1940'larda NASA'da NASA iklimlendirme bölümü öyle bir şeyin başında olan birisi kendisi. Kadim Deniz'in Haritaları kitabı. Onu mutlaka orada daha fazla şey bulursunuz. Mesela bir harita veriyor bu peder onlara. Haritada Sphinx var ama piramit yok falan. Tabii bunlar diyorlar ki bu nedir ne değildir falan. Bir türlü onlara yardım eden rahibin elinden çaktırmadan haritayı çalıyorlar ve İzmir üzerinden Mısır'a geçiyorlar. Mısır'da da daha sonrasında o rahibin tanıştığı adamla, Rus iş adamıyla tanışıp bir türlü yavaş yavaş bazı işte Mısır'da araştırmalar yapıyorlar. O zamanlar bedendeki üçler kanunu, üçlü merkez, evrenin nasıl işleyişiyle dair dördüncü yol ekolünün yavaş yavaş bazı kadim fikirleri Mısır'da ve Kahire'de ve de Luxor tapınaklarında yavaş yavaş atılmaya başlıyor Gurdjieff'in aklında. Ve Rus iş adamıyla temasları devam eden Gurdjieff bir süre sonra Sarmuk Okulu'nda Afganistan'da bir Sufi mabedinin olduğunu, bunun kadim Sümerlerden beri ayakta olan bir sistemin parçası olduğunu öğrenip söylendiğine göre oraya gidiyor, okulu buluyor. Ona Enneagram diye bir sembolden bahsediyorlar ki hani şu an anlatacağımız biraz sonraki o psikolojiyle pek bir alakası yok ama Enneagram'la alakalı bir sembolden anlatıyorlar. Ve daha sonrasında da kendisi geliyor ve St. Petersburg'da ders verirken Ouspensky ile karşılaşıyor. Ouspensky de zaten bir nevi üst kesimdeki insanlarla ilişkisi olan, zaten kendisi o zümrede olan birisi. Bir nevi kendisi çok fazla şey Gurdjieff'ten öğrenirken de ekolün büyümesine yardımcı oluyor. Tabii bu aralar, o zamanlarda da devrimler var. O yüzden de o devrimler sırasında önce St. Petersburg'dan kaçmak zorunda kalıyor. Tiflis'e gidiyor, İstanbul, oradan da Fransa derken bir süre sonra da kendini Amerika'da buluyor. Bir Gurdjieff dansı diye bir şey anlatıyor. Gurdjieff dansı aynı anda yani zihni farklı şekilde çalıştırmak, o benlik kilidinde zihin çok önemli. Onu kırmak için bazı hareketleri var. İnternetten de çok rahat bulabilirsiniz. Ve olağanüstü insanlarla karşılaşmalar adlı kitabı da mutlaka mutlaka öneririm. Bunun keza aynı şekilde filmi de var internette. Bunlar çok yararlı, güzel kaynaklar olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu Gurdjieff ne anlatmıştı Enneagram'ı etkilemiş derseniz, üç tane yol var. Yogi'nin yolu, keşin yolu, fakirin yolu. Kendisinin işte uzak doğu seyahatlerinde bunu görüyor. Bunlar nasıl yollar? İşte fakirin yolu bir nevi bildiğiniz buradaki beyefendi gibi bir nevi tene eziyet ederek, işte bir adam var, yıllardır kolunu böyle tutmuş yukarıda. İşte bu şekilde iradesine hakim olmaya çalışıyor. Bunda bir beden, nefse hakimiyet, çilecilik, eziyet var, istekleri köreltmek var. Yani beden ne istiyorsa bunun tersini yapmak var. Hani tasavvufta riyazat diye geçer ama bu kadar değildir. Fakirin yolu diye geçiyor bu. Keşişin yolu ise bir nevi bhakti yoga'dır. İmanın, inancın yolu, hissetme merkeziyle alakalıdır. Mesela fakirin yolu üç tane bedende merkezden bahsettik ki içgüdüsüyle alakalı. Keşişin yolu ise hissetme merkeziyle ve inançla alakalı olan bir şey. Hani bazı insanlarda inanç daha baskındır bilirsiniz. Bir de yoginin yolu var. Bu da işte zihni sessizleştirme ki Jnana Yoga diye geçer. Bilgi yoludur.
Düşünme merkeziyle alakalıdır. Zihni izleyerek sessiz zihne ulaşmak, aynı şekilde öğrenen zihin haline geçip içsel kritiği durdurmaktır ve içerideki bölünmeyi bitirmek anlamındadır. Gurdjieff de diyor ki bunların hepsi acayip zaman alacak yollar ve bunlar çoğu izolasyon gerektiren şeyler. Ya o zaman diyor neden bunun harmanlanması olmasın ki? O esasında dördüncü yol derken hepsinin aynı anda olduğu, böylece insanın şehirde nirvanasını yapabileceği, şehirde nirvanasını arayabileceği, şehirde kişisel yolculuğunu, içsel yolculuğunu yapabileceği bir yoldan bahsediyor. Ve diyor ki tek bir yola baş koymaktansa hepsini aynı anda kullanmak daha hızlı ve daha kalıcı çözüm verir diyor. Ya bir nevi de manastıra kapanmaya gerek yoktur diyor. Ki bu bir nevi de bir karma yogadır yoga felsefesinde. Evet, şimdi